Bu nedir?
Üniversite zamanımızın bazı değerli anıları. Minahil beni dinle lütfen.
Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Ne oluyor?
Anne, iyi ki geldin. Çocuklar gibi inatçılık yapıyor burada.
Neden Minahil? Doğruyu mu söylüyor?
Anne iyi ki gelmişsin. Gitmemem gereken çocuklar gibi inatçı davranıyor.
Anne baksana ne diyor. Lütfen onunla konuşur musun?
Anneciğim bana bir hikaye anlatır mısın?
Ali, şu an hiçbir hikaye aklıma gelmiyor.
Anne lütfen. Eskiden babama gittiğimde buraya gel sana bir hikaye anlatayım derdin bana.
Ali, o zamanlar hatırlardım. Şimdi her şeyi unuttum.
Ne istersen yapmalıyım. Başka ne yapmamı istersin?
Keşke başından beri bu zihniyete sahip olsaydın.
Ne oldu? Tatlıyı sevmedin mi?